Koca usta Mehmet Usta bayağı bir mantar toplamış. Benden sonra geldi. Benden çok mantar topladı. Deneyimle alakalı herhalde. Biz bulamıyoruz. Birileri çok dedim ya, kesmişler dostlar bu şekilde. Mantarlar çoktu burada ama dediğim gibi bilinen bir mera. Herkes burayı biliyor. Bizim köylüler seviyorlar da. İşi de biliyorlar. Pek bir mantar bulamadım bugün. Ama bereket versin. Babam diyor ben bayağı buldum. Ben e, başka bir yere pırnal melkisi bakmaya da gittim. Bir ocağım var buraya yakın. Onun için biraz da zaman kaybettim dostlar. Acaba bulamaz mıyım dedim. Şöyle gene de geri dönüş yolunda bir şeyler denk geliyor çok şükür. Mantar bulmaya devam ediyorum. Artık sezon bitiyor yavaş yavaş ama bizler mantar bulmaya devam ediyoruz çok şükür. Eşelemek istiyor. İyicene bakınmak istiyor. Yoksa gözden kaçıyor mantarlar dostlar. Hoppa, bunu da keselim. Şöyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yine de az da olsa mantarımız. Şöyle sizlere şu bilgiyi vermek istiyorum. Bakın sporlarını yaymış. Seneye bundan çıkacak. Kökünden değil dostlar. Kökle alakası yokmuş bu işin. Koparmak lazımmış. Biz ben hem kesiyorum hem kökünle topluyorum ama şu şekilde sadece miselyuma zarar gelmesin diye üstünü kapatın diyor. Bu işi bilen insanlar o şekilde. Çok fazla eşelemeyelim. Doğaya zarar vermeyelim. Mantarımız bu dostlar böyle. Gördüğünüz üzere kanlıca mantarı. Bu sene gayet bol topladık. Çok şükür. Bereket versin. Karşıma çıkarsa gene geri dönüş yolunda yine sizlere göstermeye çalışırım. Sepetimin durumu bu. Aramaya devam.